Videolara yorum yaparak, beğeni atarak ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Geçtiğimiz günlerde katıldığı partide birkaç kişinin koronavirüse yakalandığını öğrenen sunucu Buse İskenderoğlu'nun test sonucu negatif çıktı. Önceki gün Nişantaşı'nda görüntülenen İskenderoğlu, iç çamaşırsız kıyafetiyle dikkat çekti. Eski Türkiye güzeli Şevval Şahin'in geçen hafta sevgilisi Yiğit Markus Aral'ın doğum günü için Yalı'da düzenlediği doğum günü partisi sonrası bazı kişilerde koronavirüs çıktı. Partiye katılan sunucu Buse İskenderoğlu, Nişantaşı'nda görüntülenince merak edilen sorulara yanıt verdi. Birkaç kişinin virüse yakalandığı parti hakkında konuşan İskenderoğlu, abartıldığı kadar bir şey yok. Partide yazılanları gördünüz, birkaç kişi de çıktı. Ben de test yaptırdım ve testim negatif çıktı. Çok şükür bir şey yok. Birkaç gün ne olur ne olmaz diye evden hiç çıkmadım. Gerekli açıklamayı Şevval ile Markus yaptı zaten. Doğrusu bunun üzerine benim bir şeyler söylemem doğru olmaz dedi. Öte yandan fiziği ile göz kamaştıran Miss Turkey iki bin on altı birincisi ve sunucu Buse İskenderoğlu, iç çamaşırsız kıyafetiyle tüm bakışları üzerine çekti.